Arkadaşlar çok fazla küfür etmiyor musunuz yani? Kızsınız bir de ayıp değil mi?
Sana ne? Sana ne kanka? Erkekler edebilir, kızlar edemez mi? Sana ne? Bizi ünlü yapardın, bizi ünlü yapardın.
Ha, işim gücüm yok, senin yerine yapacağım.
Allah aşkına IBAN mi bana at da ben sana para göndereyim. Bu ne? Aha, maskara mı çıkardın sen? Ciddi olamazsın. Vereyim numaramı vereyim. Ay bak numaramı ben sana söyleyeyim. Tamam. 545.
Selam.
Aa, hello. Sen YouTuber mısın?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere PUBG Mobile'de zengin, fakir, ünlü, ünsüz taklitlerini yapacağım arkadaşlar. Taklit demeyeyim ama numara yapacağım birazcık. Ve ilk önce fakir rolüne girip odalara gireceğim arkadaşlar. Odalara da şöyle aşağıdan bayrak kısmından buradan tıklayacağım. İnsanların odalarına dalacağım. Bakalım nasıl tepki verecekler ben fakir haldeyken.
Created with free version for non-commercial use.
Sonra bir de kendimi zengin halime, yani şu andaki halime büründüreceğim. Ve tekrar odalara gireceğim. Bakalım nasıl tepkiler olacaklar. Çok merak ediyorum. Hadi geçelim. Bakalım ilk kurbanlarımıza gidelim, nasıl tepki verecekler. Şöyle bayrak kısmına basalım. Böyle ilk önce kızların olduğu odalara girmek istiyorum. Bu arada tümü açık mı benim? Onu bir kontrol edeyim. Sesten tümü açık. Tamam, güzel. Şuradan Sürella. Selamlar. <laughs> Ya yazıklar olsun. Hepinizi ifşalıyorum buradan. Neden atıyorsunuz oğlum? Biz de insan değil miyiz? Biz de oynamak istiyoruz. Ya arkadaşlar ben böyle bir rezillik görmedim. İnsan direkt odadan atar mı ya? Sürella öyle olsun. Direkt odaya girer girmez bir daha yollayayım bakayım kabul edecek mi? Selam, merhabalar.
Ha, bu geldi.
Merhaba.
Niye atıyorsunuz arkadaşlar odadan direkt? Ayıp değil mi ya?
Ama arkadaşımız gelecekti ya.
O zaman sen çık.
Evet, yeni hemen şuradan adamlarımızı arayalım bakalım. Yine bizi atacaklar mı? Çok merak ediyorum. Bir de normal kendi hesabıma gireceğim. Aha, bu Sena. Bu Sena'nın odasına girelim. Takım dolu. Akula. Akula'ya bir odasına girelim. Beyza'nın odasına bir istek atalım. Bakalım. Aha. Selamlar.
Emülatör.
Selamlar. Ya emülatör diye de direkt suratıma vurmazsınız, yazıklar ya.
Aleykümselam. Kral dur dur, ne yapıyorsun? Kral. Kral.
Kral kim ya? Kral kim ya?
Sen oğlum vezir. Sen oğlum vezir.
Lan derken kanka.
Kankam ne yapıyorsun dedim ya, ne dedim, bir şey demedim.
<laughs> Tanıdınız mı oğlum ya? Arkadaşlar bu ne ya? Allah'ım tövbe estağfurullah ya. Nelere denk geleceğiz oğlum da? Devam. Daha nelere denk geleceğiz bakayım daha. Dur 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 dur. Yukarı doğru bir devam edelim.
Created with free version for non-commercial use.
Böyle fakir olarak ulan herkes vuruyor bize arkadaş.
Selamlar.
Demin attım direkt. Demin attım beni geri takımdan attın lan.
Arkadaşlar niye hemen insanlara odadan atıyorsunuz ya? Yazık değil mi ya? Oğlum direkt attılar, Allah sizi kahretmesin. Fakiriz diye de bunu yapmazsınız ya. Ulan ben size gösteririm. Selam.
Aa, hello.
Hello.
How are ya? <laughs> Mikro diyor ya. How are you diyor.
Şaka.
Oğlum kimden geliyor o ses?
Buse'den geliyor.
Arkadaşlar hayırdır? İyi miyiz?
Sen YouTuber mısın?
Fazla mı marjinaliz? Yo değilim ya. Ne böyle fakir YouTuber mı olur?
<laughs> Fakir YouTuber geldi.
Fakir.
Ayol konuşuyor işte.
Kanki merhaba, Buse sen misin bu arada?
Evet.
Ha, ne yapıyorsun Buse?
İyi bebek, sen ne yapıyorsun?
Derken hayırdır oğlum? <laughs> Kanka çift kişilik falan mı var? Arkadan başka bir ses daha geliyor.
Çok komik herhalde, güldüm.
Ne?
Çift kişilikli misiniz? İki ses birden geliyor arkadan.
Hayır. Hayır, üç kişilik.
Neyse ben kaçtım arkadaşlar. Burada baş başa kalmak istemiyorum seninle. Görüşürüz.
Bay bay.
Baş başa değiliz, dört.
Küfür mü ediyor? Allah sizi kahretmesin lan. Küfür etmeyin bari. Aha buldum. Daha yeni kurmuş o odayı. Löp. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, merhaba.
Merhaba. Odadan atmazsınız değil mi ya? Sabahtan beri herkes odadan atıyor beni.
Anne.
Atacak mısınız yoksa?
Hayır.
Atmıyor musun Sinem?
Alina kim?
Alina kim?
Hayır, atmayacağız.
Ha iyi. Lan niye atıyorsunuz? Duygularımla oynadınız. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Ya yazıklar olsun arkadaşlar, bunların hepsini ifşalıyorum. Bir yazıklar olsunuz alırım. Selam Seyda. İsa. İsa sen de mi atacaksın beni odadan?
Evet atacağım.
Niye?
Bilmem.
Fakirim diye mi?
Git ya.
Ya oha abi, bu kızlar ne kadar bozuttular ya. Arkadaşlar şuradan ararken de umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuza devam edin. Bu videoya sağlam bir like gelirse ikinci serisi devam edecek arkadaşlar. Popülerlikte bana atabilirsiniz. Popülerlik atan arkadaşlar arasında RP çekilişimiz olacak. Yakında 10 milyon doğru ilerliyoruz çünkü. Oğlum ne kadar bozuttu bu kızlar. Kız bildiğin çatır çatır küfür ediyor ya. Oğlum bu nasıl bir saygısızlıktır arkadaşlar. Ya yemin ederim ağzım açık kaldı şu anda ya. Selam.
Güle güle.
Niye güle güle lan? Evet, şu anda zengin hesabına geçiş yapmış bulunmaktayım. Hemen bir dalalım bakalım odalara. Nasıl tepki verecekler? Aynı insanların odalarına girmeye çalışacağım bu arada. Umarım demin beni atanların odalarını görürüm burada. Mesela Lady Arvan demin beni atmıştı.
Merhaba. Merhaba.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar. Ama
Bu diz Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından armağan olsun.
Ya Allah sizi kahretmesin, bir de kız olacaksın ya. Allah senin bin belanı versin ya. Bu nasıl bir rezilliktir ya. Selamlar.
Ne oldu kız? Liza mıydın? Neydin?
Ya geri atıyorsun ki salak orospu çocuğuna bak ya.
Lisa mıydın?
Arkadaşlar çok fazla küfür etmiyor musunuz yani? Kızsınız bir de ayıp değil mi?
Sana ne? Sana ne kanka? Erkekler edebilir, kızlar edemez mi? Sana ne?
Bu ne sinir kankam, ne yaptılar sana? Kafana taşla mı vurdular? Doktor doğduğu zaman elinden mi düşürdü senin kafanı, masaya falan mı çarptı?
Created with free version for non-commercial use.
Bu ne sinir?
Melisa burada mısın?
Beni mi attıracağım odadan?
Oğlum bu Arap yazıp yazıp duruyor lan. Tavuk atsana kanka, ne bakıyorsun?
Lisa neden tavuk istiyorsun milletten? Ayıp değil mi ya? Popülerliği kasıp ne yapacaksın?
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? O...
Benim gibi 5 milyon yapmaya mı çalışıyorsun yoksa popülerliğini?
Aa, YouTube'cuymuş bu.
Yo, YouTube'çu falan değilim ben. Normal bir oyuncuyum.
Yayında mısın?
Yo, yayında değilim.
Yayında mısın kanka? El sallayalım.
Değilim kankacığım yayında. Bu kızların popülerlik sevdası niye var bu kadar, anlatsana biraz.
Bizi ünlü yapardın, bizi ünlü yapardın.
Ha, işim gücüm yok, senin elini yapacağım.
Aynen kanka.
Aynen bro, hadi görüşürüz. Sen sövmeye devam et millete. Selam selam Buse.
Selam da atıyorum, kusura bakma.
Niye atıyorsun? Atma ya, dur konuşalım 2 dakika. Ne?
Emülatörsün, ben emülatörle oynayamam.
Hayır, ben kabul etmiyorum bunu. Emülatör de olabiliriz. Biz de insanız ama Buse neden atıyorsun odadan beni? Fakirim diye mi hep bunlar?
Ya Allah aşkına bir şeye bak ya. Tipine bak, git üstüne bir şey al. Oyunda bir şey atayım olmadı.
Ya neden bak ben fakirim. Benim ailem fakir. Ve hani benim durumum yok oyuna para yatırmak için. Neden böyle yapıyorsun? Senin yaşın kaç bu arada Buse?
Oynama.
Created with free version for non-commercial
Efendim?
Senin yaşın kaç?
use.
25 yaşındayım ben.
25 yaşındasın. Neredeyse benle yaşıtsın ve bak benim durumum iyi değil. Hani koronadan dolayı dışarıda kaldık. İşsiz kaldık ve oyuna para yatıramıyorum. Böyle bir hesapla oynuyorum. Oyunculuğumuz önemli değil mi? Kıyafet mi her şey yani bu?
Allah aşkına IBAN mi bana at da ben sana para göndereyim. Bu ne?
İban'ımı vereyim o zaman da Buse para yolla bana.
Yere de gezmez.
Ben çok fakirim.
Diyorum ya. At.
Hayır atma atma, dur dur dur, bir şey göstereceğim sana. Hazır mısın?
Ne? <laughs> Ne gösterebilirsin Allah aşkına ya?
Mesela şunu sever misin Buse?
Aha, maskara mı çıkardın sen?
Ha evet, ben bu ne işe yarıyor? Geçen gün öyle bastım, bu çıktı.
Ciddi olamazsın. Hesabını başka birisinden mi aldın peki? Bu kendi hesabın mı?
Kendi hesabım tabii ki. Bir de bu popülerlik diye bir şey var mı? Seninki çok dediler bana da ben bilmiyorum kaç olduğunu.
Bir açsan. Oha, bu ne?
Çok
Ya sen şaka yapıyorsun.
az değil mi? 512. Yok bu kaç? 5122 ki popülerliğim. Çok değil mi bu? Az az bu. Seninki daha çok benden. 5122 popülerliğim var. Bir şey değil ki. 5122.
Nasıl bir şey değil Allah aşkına. Ya kandırıyorsun ama çok güzel. Sen kimsin?
Ben kimse değilim ya. Ben öyle oyuncuyum sadece sıradan.
Ya Allah aşkına bırak ya.
Created with free version for non-commercial use.
Hayatımdaki tüm şansı orada kullandım.
İyi Buse, ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Şey yapsana, eklesene beni.
Yok eklemiyorum ben. Ben böyle insanlara kıyafetiyle, emülatörüyle yargılayan insanları eklemiyorum ben maalesef.
Ya hayır ya kusura bakma, oynayalım bir iki el ya.
Tamam Buse, hadi görüşürüz, ben kaçtım. Oyun oynayacağım.
Dur dur ya şey yapalım.
Ne? Ne yapalım?
Seninle haberleşelim, muhabbet kalmasın, Instagram vereyim, numaramı vereyim.
Neden? Neden? Ha, Instagram'ının numaranı ver. Neden peki?
Şey, ya konuşmayı kesmeyelim o yüzden.
Ha, tamam hadi ben gidiyorum ya, eklemek istemiyorum seni.
Ay bak numaramı ben sana söyleyeyim. Tamam.
Tamam söyle. Söyle numaranı.
Oradan bana ulaş.
Hı hı.
545.
Tamam. Tamam Buse'cim. Bir daha insanlara...
Sen bana buradan ulaş.
Tamam ulaşacağım ben sana ama bir daha insanlara böyle lütfen yargılama insanlar, tamam mı?
Yok hayır yapmam zaten. Sen şey yap, konuşalım biz seninle, olur mu?
Free version for non-commercial use.
Tamam hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere insanların tavırları kıyafetliye ve kıyafetsiz olarak değişiyor. En büyük örneklerinden bir tanesi de Buse odadan atacakken zengin hale döndüğümüz zaman kız Instagram'ını ve telefon adresini bile veriyor. Ben böyle bir şey görmedim. Anamıza sövenler mi dersiniz yoksa cinsiyet değiştiren insanlar mı dersiniz? Birçok insanla karşılaştık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.